Gaziantep'in yetiştirdiği müzik alanında ender isimlerden biri olan Cabbar Şallıel, Gaziantep'te kliplerini çekmeye devam ediyor. Emrah Doğan Cabbar Şallıel Orkestrası "Gözyaşımda Sen Varsın" isimli tekli çalışması video klibiyle Net Müzik'te yayınlanarak büyük beğeni topladı.
Bu şarkımda sen varsın. Sevdiğim makamlar çalıyor. Bu şarkımda sen varsın. Bu şarkımda sen varsın. Senden bana bir şal kaldı, bir de kokun bu tende. Senden bana bir şal kaldı, bir de kokun bu tende.